Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynayacağız. Ee, ben eskiden oynuyordum. Hesabım o yüzden eski hesabım olduğu için oynamış gibi gözüküyorum ama daha yeni yükledim. Ee, bugün araba satmayı deneyeceğiz de satamayabilirim büyük ihtimalle. Bunu satmayı deneyeceğim. Çevrimiçi oyun. Hmm. Ah, bu Polat Alemdar yine oyunda ya. Abi bu adam bana araba vermekten adamın arabası kalmadı. Uf, çok hızlı. Bana göre ama. Şöyle. Üstte ne yazışıyor ya? Ana kar şey bitmiş kar. Ne derler ona? Allah. Kar güncellemesi. Artık kaymadan araba sürebileceğiz. Sonunda Allah'ım. Şöyle. Zaten yüz bin aldım. Bakalım. Burada bekleyeceğiz mecbur. E ben şunu söylemek istiyorum. Soru cevap videosu yapacağım ama soru gelmediği için o neydi lan? Araba konteynermiş. Yener mi? Deneyeyim mi? Aldı ya. Bunda motor yok ki ya. Keşke kırmızısıyla girseydim. Bunda motor yok ki.
Dur. Şöyle gideceğim. Tofaş'ta. Tofaş hızlı. Bir zamanlar oynarken Tofaş'a en yüksek motoru almıştım. Ama gitti mi bilmiyorum. Şöyle. Niye herkes Tofaş'la girmiş? Gitmiş ya. Çok kasıyor hızlanınca. Bu ne ya? Birinden yarış isteyeyim. Aa, driftçi agamız burada. Ha, ben bunu tanıyorum burada. Takipçim benim bu. Tanıdı mı acaba beni? Gerçi farklı hesap, nasıl tanısın? Ama para. Para! yedi yüz. Bakalım ne kadar para oldu. Devam et. Reddetti. Oğlum herkes drift atıyor, bu ne ya? Aa, kartal var. Doğru mu dedim bilmiyorum ama galiba kartal. Minibüs var. İşe bak. Sen daveti reddet. Ben şundan yarışmak istiyorum.
Abicim bir içeri girsene ya. Şu Tofaş'tan istedim. Üf, drift. Aha. O adam, adamın arabası kükrüyor. Yenildim ya net. Net yani geçti bak. O motor dursaydı ondan uçtu. Neyse en azından beş bin liradan iki bin beş yüz oldu. Aslında güzel bir motor lazım ya ona. Dur seviyeler kassam nasıl olur ya seviyeler. Bakalım. Seviyeleri uzun zamandır oynamıyorum. dört binim var. Ben bunu araba uçuyordu. Hayır ya. Hassasiyet ayarı gelir mi ya? Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben sizin için atıyorum bu videoları, hoş süs olsun diye atmıyorum ki. Aa, geri geri. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle Allah. Çarpmadan. Öf. Ne?
Sırf onun yüzünden çarptım şu. Araba yüzünden. Şurada araba hasar gördü diyor ya. Burada hızlı gitmeyeyim, arabanın altı falan sürtüyor. Geri geri mi yapacağız? Geri geri büyük ihtimalle. Öf. Lan. Arkadaşlar e, bir manya araba videosu çekmiştik en son uzun video olarak. Ondan tekrar gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. İkinci bölüm. Yine aynı şekilde dolaşacağız arkadaşımla. Bu sefer e, bir de ben gidiyorum başka uzak bir yere. Uzak bir kıtaya. <laughs> Yok. Türkiye'deyim. Türkiye'de bir yere gideceğim. Bilene bilene e, o kırmızı arabayı satacağım. elli bine. Ya ben ne beceriksizim ya. Bir daha sizin bekleyeceğiz abla. Korna yok mu ya? Kornaya basalım. Arkadaşlar G T A videosunun gelmesini istiyorsanız G T A beş videosu da atabilirim. Siz bana istediğiniz videoların yorumlarını atın, ben size atayım. Burada şu bölümü bitirebilirsem videoyu kapatacağım. Bitecek video artık, yani çok oldu. Kayıtta şu an yarım saat gösteriyor. Bu sefer arkayı göstermiyor. Uy, son anda kurtardım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar diyeyim, istediğiniz videoların, istediğiniz oyun videolarını yazıp yazınız. Ben o videoların, o oyunların videosunu çekerim. Görüşürüz. Bay bay.